Çünkü dinin akıl mantıkla izahı yok. Din akla mantığa uyar mı? Çoğusu uymaz.
İslam dini akıl dini diyorlar. Yalan söylüyorlar. İslam dini akıl dini değildir.
Aklı kenara koymadan, vahye uymadan cennete gidemeyeceğiz.
Din mantık dini değildir. Dinde mantık olmaz.
Biz aklımızla hareket etmeyeceğiz. Bu İslam akıl dini değil.
İslam'a göre aklı etkin kullanmak İslam'ın emridir. Müslümansanız namazdan, oruçtan önce farz olan aklı kullanmaktır. Cenab-ı Hakk'a hesabını en az verebileceği, en zor verebileceğimiz şey akıl nimetidir. Fakat böyle bir laf ettiğiniz zaman kimin aklı? Ya kimin aklı değil, senin aklın. Kimsen, kendini insan olarak algılayan kimse onun aklı. Kimin aklı olmaz. İslam insanı sorumlu tutarken Hazreti Peygamber aklı olmayanın dini olmaz derken kimin aklı demiyordu. Benim aklım, senin aklın. Çünkü her insan biricik özgün bir varlık. O zaman akıl devre dışı kalırsa her şey çöker. İslam coğrafyasının çöküşünün arkasında gerçekten de aklın ihmali var ve burada cümlenin özü şu: aklı etkin kullanmak dinin yüklediği en mühim farzlardan birisidir.